Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, şimdi e, çilek tavşan e, setimizin büyük tavşanını, yani oyuncak tavşanını öreceğiz. Emzik zinciri ve çıngırağını bitirmiştik. Şimdi geldik tavşancığa. Ee, ben bu tavşancıkta şöyle söyleyeyim size, e, bir tane yüz gramlık ipim vardı. Benim ipim birazcık kalın. Ben hayvan figürlerinde falan biraz kalın ip tercih ediyorum. Hem tok duruyor hem de güzel gösteriyor. Ee, ve hani bir tane yüz gramlık ipten hem oyuncağını ördüm, hem e, işte çıngırağın kafasında kullandık, hani emzik zincirinde falan hepsine yetti yani o beyaz ip. Hatta kırmızıdan da geriye şu kadarcık kalıyor. Bir set yaptıktan sonra geriye artan bakın yarısı kaldı yani. Kırmızı çok gitmiyor ama beyaz ipin bir tanesi bitiyor. Hani o şekilde siz de alırken iplerinizi ona göre alırsınız. Şimdi hemen kafa tarifimizde bir başlangıç yapalım o zaman. Beyaz ipimizle başlayacağız. Tavşanımızın kafasıyla başlangıç yapalım. Şimdi sihirli halka yapacağız ilk başta. Şöyle odaklayayım. Sihirli halkamı yaptım. Çektiğimde azalan kısmı tutuyorum. Şu şekilde sihirli halkamızı yaptık. Şimdi sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım sihirli halkamın içine ve artık ipimi sıkıştırıyorum. Hemen diğer ucuna batıyorum ve üst sırama bu şekilde geçmiş oluyorum. Üst sıramdan bir tane ördüm. Yani ben hani e, direkt geçiyordum. Diğer videolarımda da söylemişimdir. Ama izlemeyen varsa hani e, sonuncuya batıp bir zincir çekip bir sıraya geçmiyorum. Direkt batarak devam ediyorum. Şimdi ikinci sıradayım. Bir tane battım bir sırama ve her, her birine çift yapacağım. on iki yapacağız bu sırayı. O battığım yere bir tane daha batmam lazım. Her bir sık iğneme çift batarak sıramı on iki sık iğne ile tamamlayacağım. altı taneydi ya. Hepsine çift batıyorum. iki kez batıyorum. Bu ikinci çiftim. Üçüncü çiftim.
Dördüncü çiftim. Şu ortada boşluk oluştuysa sıkıştırabilirsiniz. O hiç önemli değil. Beşinci çiftimi yapıyorum. Ve son olarak altıncı çiftim. Şimdi artık ikinci sıramızı da on iki ile tamamladık. Bundan sonrası karışmasın diye hemen kendime ip ayraç yapacağım. Hemen bir tane ip alıp geleyim kendime. Hatta şu kırmızıdan kesebilirim. Ee, ipten ayraç seçiyorum çünkü iz oluyor örgülerimde. Diğer şu minik renkli ayraçlardan çok heveslenip almıştım ama kullanamadım. O yüzden en sağlıklısı ip. Size de tavsiye ederim. Şimdi bir sıraya geçtik artık. Bir sırada tekrar artırmalarıma devam ediyorum. Bir tane, bir tane battım. Tek battım. Yanındakine de çift batıyorum. Bir tane tek battım. Yanındakine çift batıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Bir tek bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift şeklinde ilerledim. Sıra sonunda artık şu an on sekiz tane sık iğnem var. İpimi bir üst sıraya kaydırıyorum. Bir sırada artırmama devam ediyorum. Bir tane tek, birinciye tek battım. Yanındakine de tek batıyorum. Onun yanındakine çift batıyorum. İki kere battım. Tekrar ediyorum. Bir, iki tane tek ördüm. Onun yanındakine bir çift battım. Bu sırayı bu şekilde iki tane tek, bir tane çift şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonunda toplam şu an, e, yirmi dört tane sık iğnemiz var. Bir sıraya geçtik artık. bir, iki, üç tane tek batıp bir tane çift yapıyorum. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç tane tek yapıp yanındakine hemen çift yapıyorum. Yani bu sıramı üç tek bir çift şeklinde tamamlayacağım ve buluşalım.
Sıra sonuna kadar üç tek bir çift şeklinde ilerledim. Sıra sonunda artık şu an otuz tane sık iğnemiz var. Bir sıraya geçtik. Artırmalara devam ediyoruz. Kafamızın henüz istediğimiz boyuta ulaşmadı. Devam edelim. bir, iki, üç, dört tane tek yapıyorum. Bir tane çift. dört tane tek batacağım. bir, iki, üç, dört tane tek, bir tane çift. Bu sıramı da bu şekilde dört tek bir çift şeklinde tamamlayalım. Ee, sıra sonunda buluşalım. dört tek bir çift şeklinde sıramı tamamladım. Şu an otuz altı tane sık iğnemiz var. Bir sıraya geçiyorum artık. Bir sırada bir, iki, üç, dört, beş tane tek yapıp bir tane çift yapacağım. Bu sırayı da beş tane tek, bir tane çift şeklinde tamamlayalım. Sıra sonunda buluşalım. beş tek bir çift şeklinde ördüm. Sıra sonunda artık şu an kırk iki tane sık iğnem var. Şimdi devam ediyorum bir sırayla. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek yapıp bir tane çift yapacağız. altı tane tek, bir tane çift şeklinde örelim. Sıra sonunda buluşalım. altı tek, bir çift şeklinde ilerledim. Sıra sonundayım şu an. Ee, bir sıraya geçiyorum artık. Yine artırmalarımıza devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, dördüncüyü yapamadım. Tekrar yapayım. <laughs> İpim kaçtı. dört, beş, altı, yedi tane tek yapıp bir tane çift yapıyorum. Yani yedi tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda buluşalım. yedi tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda şu an toplam elli dört tane sık iğnem var. Ee, şimdi bir sıramızda artık hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Tüm sık iğneleri tek tek batacak şekilde bir sıra boyunca elli dört sık iğnemizi bozmadan düz bir şekilde örelim. Bir sıranın sonunda buluşalım.
Bir sıra boyunca düz bir şekilde ördüm ve artık bir sıradayım. Şu an hala elli dört sık iğnemiz var bu arada. Bir sıraya geçiyorum. Artırmama devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tek bir şekilde battım. Yanındakine hemen çift batıyorum. Yani bu sırada sekiz tek bir çift şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. sekiz tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bir sıraya geçiyorum artık. Şu an toplamda altmış tane sık iğnemiz var. Bir sıraya geçiyoruz artık. Burada artık bir sırada hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Bir sıra altmış sık iğnemizi bozmadan örelim ve sıra sonunda buluşalım. Bir sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. Hala altmış sık iğnem var. Şimdi bir sıraya geçiyorum artık. Tekrar artırma işlemlerimi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tek yapıp yanındakine çift batıyorum. Bu sırada da dokuz tek bir çift şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar dokuz tek bir çift şeklinde ilerledim. Şimdi sıra sonundayım ve bir sırama geçiyorum artık. Bir sırada tekrar artırmamıza devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tek ördüm. Yanındakine çift batıyorum. Bu arada şu an örmeden, hani daha buraya başlamadan önce altmış altı sık iğnemiz vardı. Şimdi on tane tek bir çift yapalım. Ee, sıra sonunda buluşalım. Kaç ilmek olduğunu söyleyeceğim. on tane tek, bir tane çift.
on tane tek, bir tane çift şeklinde sıra sonuna kadar ördüm. Sıra sonunda şu an toplam yetmiş iki tane sık iğnemiz var. Artık bir sıraya geçiyorum. Burada artık artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam edeceğim. Hani, e, yetmiş iki tane sık iğnemi hiç bozmayacağım. Ve toplamda, e, bunu on sıra boyunca düz bir şekilde örelim. on sıra boyunca yetmiş iki sık iğnemizi bozmadan örelim ve on sıranın sonunda buluşalım. on sıra boyunca ördüm düz bir şekilde. Şimdi, e, bu aşamadayken ben gözleri takmanızı tavsiye ederim. Yani ben bu aşamada takıyorum. Hani küçültme, azaltma işlemine başlamadan rahatça takıyorum. Nereye takacağımızı söyleyeyim gözleri. Şöyle vidalı gözlerim var. Boyutu şu şekilde. Şöyle gösterebilirim size de. Şöyle bir şey. Ee, bunları şimdi, e, biz on sıra boyunca ördük ya. Bu on sıradan şu ipi koyduğum yerden sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı ile yedinci sıranın arasına. Şöyle netleştirsem. Hı, altı ve yedinci sıramın arasına bir yere. Herhangi bir yer fark etmez. Hani şöyle gelişi güzel, neresi hoşunuza gidiyorsa. Hani şu başlangıç noktam biraz kenarda kalsın diyorsanız, şöyle hani, e, ortada falan kalmasın dersek, yanda kaldığını düşünürsek şöyle şuradan bir yerden takabiliriz. Şimdi tekrar sayayım ben bir. Şurası birdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ile yedi arası. Yani şurası altı ile yedinci sıramın arasına bir yere herhangi bir tanesine batalım. Takıyorum bunu. İsterseniz bunu örerken de takabilirsiniz ama örerken takınca çok içeri göçüyor şuraları. Göz içine hapsoluyor. O yüzden ördükten sonra takmanızı tavsiye ederim. Yerini belirlemek adına size göstermek için bu aşamayı da çektim. Şimdi arasına toplamda on tane sık iğne boşluk olacak. Sayalım bir. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya bir yere taksak da oluyor. Yaklaşık on tane sık iğne boşluk bıraktım ve hemen yine aynı hizaya taktım. Biraz girişi zor olabilir. Hele benim gibi sıkı örüyorsanız boşluklar kalmasın diye zorlanabilirsiniz bu aşamada ama bakın şöyle taktık. Arkasında da şunları kapatacağım. Gözlerimizin yeri de bu şekildeydi.
Şimdi örmeye devam edeceğiz. Gözlerini arkalarını taktım. Şimdi örmemize devam edeceğiz. on sıra düz örmüştük en son. Şimdi başlangıç ipimi artık tekrar yukarı çıkarıyorum. Bu sırada azaltma işlemine başlayacağız. Yavaş yavaş azaltmalar yapacağız. Kafamızı küçülteceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltacağım. Azaltma işlemini ön loblardan yapacağım. Şu şekilde göstereyim bir kere. Şöyle birincinin ön lobundan aldım. Yanındakinin ön lobundan aldım. İpimi geçirdim. on sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda buluşalım. on sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Şu an sıra sonunda toplamda altmış altı tane sık iğnemiz var. Hemen başlangıç ipimi yukarı alıp devam ediyorum. Devam ediyorum azaltma işlemine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yapıp bir tane azaltma işlemi yapacağım. dokuz tane örüp bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. dokuz tek bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda şu an toplam, e, altmış tane sık iğnemiz olması lazım. Devam ediyorum azaltmalarıma. Bir sıraya geçtim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yapıp bir tane azaltma işlemi yapıyorum. sekiz tek bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. sekiz tek bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Şu an toplam elli dört tane sık iğnem var. Azaltma işlemlerine devam ediyorum. İçini şu an henüz doldurmadım çok ağırlık yapmasın diye. Biraz daha azalınca içini doldurmaya başlayacağım artık. Hani çok küçülmeden içini doldurmak gerekiyor. Ama şu an erken. Ee, şimdi bir sıraya geçiyorum artık. Bir sırada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane sık iğne yapıp bir tane azaltıyorum. yedi tek bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda buluşalım. yedi sık iğne bir azalt işlemini sıra sonuna kadar yaptım. Şu an toplam kırk sekiz tane sık iğnemiz var. Şimdi bir sıra daha azaltıp içini doldurmaya başlayabiliriz. Bu sırayı da örelim. Ee, bir sıraya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıp bir tane azaltıyorum. Bu sırada da altı tek bir azalt şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. altı tek bir azalt şeklinde ilerledim. Şu an toplamda kırk iki tane sık iğnem var. Şimdi birazcık içini dolduracağım. Daha çok küçülmedi ama yine hafifçe doldurmak istiyorum. Hemen doldurup geliyorum. Ben birazcık içini doldurdum. Şöyle bakın. Tabii yine dolduracağız. Ördükçe dolduracağız. Ee, sonradan küçülünce diplere doğru doldurması zor oluyor. O yüzden bu aşamada birazcık doldurmak istedim. Ee, şimdi en son kırk iki tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Başlangıç ipimi bir üst sıraya koyayım hemen. Şöyle netleştirsem. Hı. Dolunca örmesi biraz zor olabilir. Şimdi bir sırada da bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıp bir tane azaltma işlemi yapacağım. beş sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda buluşalım. beş sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Ee, şu an sıra sonunda toplamda otuz altı tane sık iğnem var. Azaltma işlemine devam edeceğim. Hemen bir sonraki sıraya geçtim, bir sırama. Şöyle yakınlaştırsam. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıp bir tane azaltma işlemi yapıyorum. dört sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. dört sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar ilerledim. Sıra sonunda şu an otuz tane sık iğnem var. Bir sıraya geçiyorum artık. İpimi koyayım. Bir sırada da bir, iki, üç, üç tane sık iğne yapıp bir azalt işlemi yapıyorum. üç tane sık iğne ördüm, bir tane azalttım. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç tane sık iğne ördüm ve bir tane azalttım. Bu sırayı üç sık iğne bir azalt şeklinde tamamlayalım. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda buluşalım. üç sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar ilerledik. Sıra sonunda şu an toplam yirmi dört tane sık iğnem var. Devam ediyorum azaltma işlemine. Bu sefer de bir, iki tane tek yapıyorum. Üçüncüyü azaltıyorum. Tekrar ediyorum. bir, iki tane tek yapıyorum.
Üçüncüyü azaltıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar iki tek bir azalt şeklinde ilerledik. Şu an sıra sonunda on sekiz tane sık iğnem var. Artık bu yanındakine hemen bir tane batıp ipimi ilmek kaydırmayla şöyle sabitleyip bir tane zincir yapıyorum ve ipimizi kesiyoruz artık burada. İçine güzelce dolduruyoruz. Hemen içini doldurup geliyorum. Şöyle ben içini doldurdum. Hatta birazcık daha şuralarının dolması gerekiyor ama orayı, e, boynu dikerken en son dolduruyorum. Hani yüz işleyeceğim ya, o yüzden şey olmasın diye. Şimdi gözlerinin kirpiklerini işleyeceğiz ve burnunu işleyeceğiz. Ee, diğer videomuzda işleme, göz işleme, yani kirpik işleme ve burun ağız işleme ile devam edelim. Bu videomuz bu kadardı.